Özel Denizli Cerrahi Hastanesi kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi, sıcak havaların kalp hastalıklarına etkisi ve kalp çarpıntısına ilişkin bilgiler verdi.
Hava sıcaklıklarının artması özellikle kalp hastaları açısından bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Kalp krizleri mevsimsel olarak yazın artış gösteriyor. Olası bir kalp krizini önlemek için özellikle kalp hastası olan kişilerin bol sıvı alarak güneşin zararlı etkilerinden korunmaları çok önemli. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Malum hepinizin bildiği gibi yaz aylarında kalp hastalarımızın şikayetleri artmakta. Bunun çok sebebi var. Özellikle sıcak havalarda hastalarımızın ortalıkta gezmesi sebebiyle tansiyonları yükseltmekte. Aynı zamanda kalp krizi riskleri de artmakta. Bizim standart olarak bütün kalp doktoru arkadaşlarımızın hastalarına söylediği gibi sıcak havalarda mümkünse özellikle kalp hastalarının sıcağa çıkmasını istemeyiz. Bırakın kalp hastaları, normal insanlarımızın bile dışarıya çıkıp da gezmesi bile tehlikeli olabilir. Sıcak havalar kalp krizini tetiklediği gibi tansiyonumuzun fırlamasını da tetikler. Bu aylarda özellikle bol bol sıvı almasını isteriz hastalarımızın. Bazı hastalarımızın tansiyon ilaçlarını kullanan hastalarımızın ilaçlarını dengelemek gerekir. Çünkü yaz aylarıyla birlikte vücutta sıvı kaybı artı damarlarımızın genişlemesi sebebiyle hastalarımızın kullanmış olduğu tansiyon ilaçları ağır gelip tansiyonları daha da düşebilir ve bayılma atakları yaşayabilir. O yüzden mutlaka doktorunuzla irtibata geçerek bu ilaçların dengesini ayarlamak gerekebilir. Bir de malum
Profesör Doktor Tanrıverdi kalp çarpıntısına ilişkin de konuştu.
çarpıntı toplumda çok sık görülen bir rahatsızlıktır. Nedir çarpıntı? Normalde atan kalp sayımızın hızlı atışıdır. Çarpıntı dediğimizde bizim için belli nitelikte çarpıntılar vardır. Yani en hafif olan, genelde 100 hastanın 80'inde 90'ında gördüğümüz çok önemli olan olmayan çarpıntılarımız vardır. Bir de orta ve yüksek derecede riskli olan çarpıntılar vardır. Bu çarpıntıların başlangıcında hafif nitelikli olan çarpıntılarımızı zaten hastalarımız hisseder. Bazı hastalarımızda durduk yere pat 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 diye nabız atışları hızlanabilir. Bazı hastalarımızda ise ölümcül ritim bozukluğuna girdiğinde zaten o hastalarımız çarpıntıyı hissedemez. Ritim bozukluğu sebebiyle hayatını kaybeder. Bizim burada yapmamız gereken şey düzenli kalp kontrollerine gitmesi gereken hastalarımıza, eğer ki bu ölümcül ritim bozukluğu olan hastalarımızsa onlara elektroşok cihazı dediğimiz bir çeşit kalp pilleriyle tedavi etmek gerekir. Ama dediğim gibi %90, %80 çarpıntılar sağlıklı bireylerde de görmüş olduğumuz çarpıntılardır. Bunun birçok sebebi vardır. Bir altta yatan işte hiperlipidemi, Kolesterol yüksekliği bahsettiğim şey, aynı zamanda tiroid bozukluğu, anemi gibi rahatsızlıklar çarpıntılarımızı tetikleyebilir. Ama bunun dışında kalpten kaynaklanan çarpıntılar da vardır. Biz bu durumda hastalarımızı tedavi etmek için ya ilaç tedavisi uygularız, eğer ki çok tabii ki hastamızı rahatsız ediyorsa ilaç tedavisi uygularız ya da anjiyo gibi bir yöntemimiz vardır. Elektrofizyolojik çalışma dediğimiz o yöntemle kalpteki bu damar bir nevi ya da elektrik sistemi dediğimiz, kablo dediğimiz şeyi yakıp hastalarımızın çarpıntısını sonlandırabiliriz. Yani gelişen bu kadar günümüzün teknolojisiyle bu hastalıklarımızın tedavisi artık kolaylaşmıştır. O yüzden